Arkadaşlar merhaba. Ziraat Bankası üzerinden pasaport değerli kağıt bedeli nasıl ödenir? Bu videoda sizlere göstereceğiz. Öncelikle giriş tuşuna basıyoruz. Pardon, kartsız işlemlere basıyoruz. Buradan ödeme işlemlerine basıyoruz. Bakın burada vergiler ve resmi kurumlar var. Buraya basıyoruz. Şurada pasaport ve yurt dışı çıkış ödemesi var. Buraya basıyoruz. Bakın arkadaşlar, pasaport satış bedeli aslında pasaport değerli kağıt bedeli demek. Buraya basıyoruz. TC kimlik numaramızı giriyoruz. Ve giriş tuşuna basıyoruz. Bakınız 225 TL burada çıkıyor. Buraya tıklıyoruz. Sağ alt kısımdan devam butonuna basıyoruz.
Lütfen paranızı düzgün bir şekilde ekranda gösterildiği gibi para yatırma ünitesine yerleştiriniz ve giriş tuşuna basınız.
225 TL yatırdıktan sonra veya 250 TL'de yatırırsınız. Yatırdığınız parayı yatırdıktan sonra giriş tuşuna basıyorsunuz. Onaylaya basıyorsunuz arkadaşlar. En sonunda da bilgi fişi almayı unutmayınız.